Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi 56.000 kupa oldum. Ve güç ligine 2 gün var. Bir de Mortis'imi 43K'ya kastım. Dur Eren'e de söyleyeyim.
Ah be.
<laughs> Eren, dur video çekiyorum.
Dayım. Ne olayım ya? Koltuğum düştü. 28.
56K olduk zaten. Yok, 56K nasıl oldum zaten. Mortis'ime bak. Orada hastayım. <clears throat> Sesim çıkmıyor.
Dün hasta oldu.
Aa, 12 3000 lan. <laughs> 3000, 17.300. Gördüm.
Oğlum ne? Yani ben de değil. En yüksek kupası Shelly o da.
Benim mor şey. Ya arkadaşlar 56.000 oldum. 2 gün kaldı. Bir de Mortis'i 43K'ya kastım. Yani böyle.
Hadi gel şimdi ne yapacağız?
Bir 500 yapsak da bari. Daha kolay olsa yarınki iş.
Yarın yok. 1000 kupa kasmayacağız mı? 900.
Oğlum bugünün videosu çıktı işte, 56.000 oldu. 60K güzel olacak.
Oo, inşallah 60. 60 bin kupa olur. Bak.
Ne yapacağız şimdi? Şey, videoyu kapatayım. Devam edelim.
Bir videoyu çeksek mi dostlukta vs. Gitmem gerek eğlence. Yok, vs vs de.
Gitti. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi 56.000 oldum. 43.000'de Mortis kasarak zaten 56K yaptım. Ben videoyu kapattıktan sonra kasıyorum. Sonra son kupalara bir bırakıyorum ki sonradan kasayım size videoda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Arda kaçar.